Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hoca. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuz arkadaşlar fonksiyonların 4. videosu. Fonksiyon çeşitlerine devam edeceğiz. Daha sonrasında fonksiyonlarda 4 işlemi de gördükten sonra videomuzu burada bitireceğiz. 4. videomuz arkadaşlar bunların devamı gelecektir. 7-8 tane videomuz olacaktır. Lütfen bunları takip etmeyi unutmayın. Çünkü hepsi birbiriyle bağlantılı videolar olacaktır. Bir tanesini kaçırırsanız diğerini anlamanız mümkün olmayabilir. Lütfen ama lütfen sırasıyla videoları izlemeye devam edin. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, önceki videomuzda fonksiyonların çeşitlerine değinmiştik. Şimdi devam ediyoruz. Tamam. Tek ve çift fonksiyonlar, fonksiyon çeşitlerinden tek ve çift fonksiyonlar nedir, ne değildir, nasıl çözülür hocam? Hepsini birlikte göreceğiz. F eksi a'dan a'ya r, y eşittir fx fonksiyonunda bak çok önemli bak. Eksi a'dan a'ya olacak. Anlaşıldı? Tek ve çift fonksiyonu için konuşuyoruz. Her x eleman eksi a a için f'te eksi x eşittir fx oluyorsa biz buna çift fonksiyon diyoruz. Eksiyi yutuyorsa. Eksi oldu mu bak eksi x yazdık ya buraya. Nasıl çıktı? X olarak. Eksi yutuyorsa biz buna ne isim vereceğiz hocam? Çift fonksiyon diyeceğiz. Geldik buraya. Yani yine aynı şekilde tanım aralığımız burası. Eksi x verdik buraya. Eksi başı attı. Yani kusuyorsa biz buna ne isim vereceğiz? Tek fonksiyon. Çift fonksiyon yutuyormuş eksiği, tek fonksiyon kusuyormuş. Anlaşıldı? Güzel. Tek fonksiyonun grafikleri orijine göre simetriktir. Çift fonksiyon grafikleri y eksenine göre simetriktir. Sıfır fonksiyonu hem tek hem de çifttir. Bak. Biri orijine göre, biri y eksenine göre. Çift olan y eksenine göre, tek olan orijine göre simetrik olacaktır sevgili arkadaşlar. Bu için bunlar çok ama çok önemli. Bunları bilmeniz lazım. Anlaşıldı? Tekrar ediyorum. Çift fonksiyon eksi yutuyor. Tek fonksiyon eksi kusuyor hocam. Aynen öyle. Bravo. Haydi gel soru çeşitlerini birlikte çözelim. Sen öğreneceksin. F tek ve G çift fonksiyon olmak üzere. Eksi 3 kaça gidiyor? 1'e. F'te. Eksi 2 kaça gidiyor burada? Eksi 1'e G'de. F nasıl fonksiyonmuş? Tek fonksiyon. O zaman F'te eksi 3 yazdığım zaman F'te eksi 3 yazdığım zaman kaça eşitmiş arkadaşlar? Hocam 1'e. Peki tek fonksiyon olduğundan dolayı eksiyi ne yapacaktı hocam? Kusacaktı. Yani eksi F'te 3 eşittir 1 oldu mu? Oldu hocam. Ama benden F3'ü istiyor. Şu eksiyi şuraya taşıyayım. O zaman F'te 3 ifadesi kaça eşittir hocam? Eksi 1. Güzel. Oldu. G fonksiyonu çift olduğundan dolayı şu eksi içerisine yazayım hemen. G'de olmadı, sileyim. Hiç de güzel olmadı. Sileyim şurayı.
Şurayı sildik. Tamam. Geldim g fonksiyonuna şunu yazacağım. Eksi 2 yazacağım. Kaç bulacağım? Eksi 1. Yazayım. G'de eksi 2 eşittir. Eksi 1'e değil mi? G fonksiyonu eksi yutuyordu hocam. Yani G2 ifadesi yine aynı şekilde eksi 1'e eşittir. Anlaşıldı? Yuttu. Diğeri kustu. Bize bu ikisinin toplamı istiyor. Eksi 1, eksi 1 daha, eksi 1, eksi 1 daha. Kaçı verecek bana? Eksi 2 verecek sevgili arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer umarım yoktur. Haydi diğer sorumuza geçiş yapalım sevgili arkadaşlar. Bu üç videomuzdan önce 51 tane soru çözmüşüz. Çözmeye de devam edeceğiz. Tamam. Aşağıdaki fonksiyonların hangisi ne tek ne de çift fonksiyondur? Fx eşittir 0 bize demiştik hem tektir hem de çifttir. Mutlak değer x bütün ifadeleri pozitif yapacağından dolayı burası her zaman çifttir. X kare artı x size polinom tarzı fonksiyon sorulduğu zaman size hemen açıklama yapayım. Derecelerine bakın. Derecesi kaçtır hocam? 2. Bunun derecesi kaçtır hocam? 1. 2 var, 1 var. Bu çifttir, bu tektir. O zaman bu ifade ne tektir ne de çift. Anlaşıldı? Tamam. Hocam buraya gelin. Bunun derecesi kaç hocam? 3. Bunun derecesi kaç? 1. 1, 3 tektir. O zaman bu fonksiyon tektir diyeceksin. Anlaşıldı? Güzel. Bu tüy önemli. Bunun derecesi kaç hocam? 2. Bunun derecesi 0'dır. X üzeri 0 var ya burada. Evet. 0 var. 2 var hocam. Çifttir. Zaten bu da çifttir. Eğer ki bize sabit sayı varsa mesela buradaki 3x kare artı 5 ifadesi. Bu sabit sayılar her zaman ama her zaman nedir arkadaşlar? Çifttir. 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 Başka da bir şey demiyorum. Sabit sayılar her zaman çifttir. Anlaşıldı? Derecelerine bakmayı unutmayın. Cevabımız C şıkkı. Diğer sorumuza geçiyoruz. Fonksiyonlardan f tek, bu tekmiş. G çift olduğuna göre a çarpı b. Bu tekmiş. F fonksiyon tek olduğuna göre derecelerin hepsi tek olmak zorunda. Hocam 3 tektir. Tamam, bu kalsın. Hocam 2 var burada. Bu gitsin o zaman. Burası kaç olacak? 0. A eksi 2 0 ise a eksi 2 eşittir 0 ise a'mız kaça eşittir hocam? 2. Harika. Geldim buraya. B eksi 1. Burada x'in derecesi kaç? 1. Hocam burası tek olduğuna göre buraya dokunmamız lazım. Dokunmuyoruz. Tamam, 0 yapamayız çünkü oraya. Geldim g fonksiyonu çift olduğuna göre diyor. Çiftse tüm dereceleri çifttir. Bak 2 çifttir. Hocam bu 1'dir. O zaman bunu yok et hemen. B artı 2 ifadesi eşittir 0'dan B'miz kaça eşit oldu? Hocam eksi 2. Tamam, güzel. Buradaki A sabit sayısı zaten neydi? Çiftti. Sıkıntı yok. Ona da ellemiyoruz. A çarpı B soruyor. 2 çarpı eksi 2'den cevabımız kaç olacaktır? Eksi 4 olacaktır sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı değil mi? Güzel, harika ilerliyoruz. Diğer sorumuza geçelim. 55. soru. F fonksiyon grafiği y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetrik dediği zaman aklımıza ne gelecek hocam? Çift. Orijine göre simetriktir dese tek. Anlaşıldı. Hadi gel şu soruyu çözelim. 2 çarpı fx 2 çarpı fx eksi 9 ifadesi eşittir. Şu çift olduğuna göre şu eksiği ne yapacak arkadaşlar? Yutacak. Tamam. Şu eksiyle bir alakamız yok. İçeridekinden bahsediyoruz. Şu eksiği ne yaptı? Yuttu. Yani ben bu ifade eksi f x şeklinde yazabilir miyim? Yazarım vallahi çift olduğundan dolayı. Artı 3x kare artı 3x kare.
Tamam hocam. Şunu şuraya atın hocam. Eksi 9'da buraya atın. Burada 2 tane fx vardı. Bir tane daha geldi hocam. 3 tane fx ifadesi. Eşitmiş. 3x kare 9'u o tarafa attım. Artı 9. Her tarafı kaça böleyim? 3'e böleyim. O zaman fx ifadesi her tarafı 3'e böldüğüme göre burada ne kaldı? X kare artı. Burada 3'e böldüğüm zaman hocam 3. X kare artı 3 fonksiyonu. Tamam. X kare artı 3 fonksiyonu gördüğünüz gibi çift bir fonksiyondur hocam. Aynen öyle valla. Çok haklısın. Bizden ne istiyor? F'de eksi 1. X yerine eksi 1 yazıyorum o zaman. F'de eksi 1 yazdım. Eksi 1'in karesi hocam 1 artı 3'ten cevabımız kaç olacak? Hocam 4 olacaktır. Anlaşıldı? Eyvallah. Diğer sorumuza geçiyoruz. 56. soru. Eksi 2 virgül K, K'dan R fonksiyon grafiği orijine göre. Orijine göre simetrik dediği zaman aklımıza ne gelecekti? Hocam tek. Anlaşıldı. Şimdi tanım kümemiz eksi 2 ile ne arasında olmak zorundaydı? Hocam 2. Burası neyse bu pozitif hali olmak zorundaydı. Sizlere bahsetmiştim. Bakın şurada eksi a ile a arasında. İkisi aynıdır. Eksi 2 ile 2 arasında olmak zorunda. Demek ki burada bulacağımız k değeri 2'dir. X karenin derecesi hocam 2 çifttir ama biz tek olduğunu biliyoruz. O zaman burası ne olacaktır? 0 olacaktır. 0. K'mız kaçtı hocam? 2 idi. 2 eksi n artı 1 eşittir 0 olmak zorunda. 2 artı 1 3. Diğer tarafa at eksi 3. Eksi n eşittir. Eksi 3'ten n'imiz kaç oldu hocam? 3 oldu. Bizden ft k'yı istiyor. Yani burası 0 oldu. N'i kaç bulduk? 3. 3x oldu burası. 3x. Tamam. Ftk. K'mız kaçtı hocam? 2. Ft2 istiyor bizden. Fonksiyonumuz 3x'ti. O zaman 3 çarpı 2'den cevabımız kaç olacaktır? Hocam 6 olacaktır. Bravo sana. Sıkıntı yok değil mi? Güzel. Haydi devam edelim. Parçalı fonksiyonlara geldik arkadaşlar. Parçalı fonksiyonlar nedir? Hemen hızlı bir şekilde bakalım onlara. Tanım kümesinin alt aralıklarında farklı kuralları tanımlanan fonksiyonlara parçalı tanımlı fonksiyon denir. Parçalanmış hali fonksiyonu iki fonksiyona parçalıyoruz. Anlaşıldı? Parçalı tanımlı bir fonksiyondur. Bu fonksiyonda A, B ve C ifadeleri f fonksiyonun kritik noktalarıdır. A, B ve C kritik noktalardır. Ayrıca G ve H fonksiyonu da f fonksiyonun dallarıdır. Yani parçalanmış halidir. Tamam mı? Parçalı fonksiyonuna göre diyor ki toplamın değeri kaçtır? Hemen toplamın değerini bulalım. F'te 0 geldim buraya. X yerine 0 yazdım. 0 peki hangi aralıktadır? Ona bakmam lazım. Hangi kritik noktadadır? 0 2'den küçük mü? Evet hocam. O zaman sen bu ifadeyi kullanacaksın. Bu fonksiyonu kullanacaksın. Geldim f'te 0 yazdım. X yerine 0 yazdım. 0'ın karesi hocam artı 0. Bu da kaça eşittir hocam? 0. Tamam. Gel x yerine 2 yaz. F'te 2.
2 hangi nerededir hocam? 2 eşittir 2 mi? Evet. O zaman gel buraya yaz. 2'nin karesi artı 2. Ne yaptı burası? 6. Bir de son olarak f'te 3 yazıyorum. X yerine 3 yazarsam 3 küçük müdür 2'den? Hayır hocam. O zaman aşağı gel. 3 2'den büyük mü? Evet. O zaman gel buraya yaz. Eksi 2 çarpı 3 diyeceğim. Bu da ne yapacak? Eksi 6. 3'ünün toplamı, hepsinin toplamı 0 yapacaktır sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı? Eksi 6 artı 6 0. 0 da bu da 0 oldu gitti hepsi. Tamam mı? Parçalı fonksiyon bu şekilde. Hadi gelelim devamına bakalım. Bizim tanım kümemiz 0, 1, 2. Değer kümemiz R. Bize neyi soruyor? Görüntü kümesindeki elemanların toplamı. Şimdi x yerine kaç yazacağım? 0. 0 tek midir? Çift midir? Hocam çifttir. O zaman buraya yaz. 2 çarpı 0 eksi 1'den. Buranın cevabı kaç oldu? Eksi 1. 0'ın görüntüsü eksi 1'dir. Güzel. Gel 1'e. 1 tek midir hocam? Evet. Buraya yaz. 2, 1 artı 1'den. Burası kaç oldu? 2. 1'in görüntüsü 2'ymiş. Tamam. Gel buraya 2 yaz. 2 tek mi çift mi? Çift hocam. O zaman şuraya yazacağım. 2 çarpı 2 eksi 1. 4 eksi 1'den burası kaç oldu? 3. 2'nin görüntüsü kaçmış? 3. Bu bizim görüntü kümemizi oluşturuyor. Toplamları 5 eksi 1'den kaç olacaktır? Hocam 4 olacaktır. Harikasın. Tamam mı? Hadi güzel. Devam. Hadi devam devam devam. Durmak yok. Parçalı fonksiyonuna göre f a eşittir. F a eşittir 8 koşulunu sağlayan a değerin toplamı kaçtır? A değerleri toplamı. Şimdi gelip ilk önce şuraya yazmam lazım. 3x eksi 1 ben kaç olmasını istiyorum? 8 olmasını istiyorum. Hadi gelip yazayım. 3x eksi 1 eğer ki 8 olursa x'imiz buradan kaçtır? Hemen söyle. Bunu bu tarafa attım. 9. X'imiz kaçtır? 3. O zaman x'in yerine 3 yazdığım zaman 8 çıkıyor. O zaman şuraya da yazmam lazım. Gelip yazıyorum. F'de 2 çarpı 3 artı 1. Bu ifade kaça eşitmiş? 8'e. Ne yaptı burası? 2 kere 3 6 artı 1'den 7. Demek ki F'de 7 kaça eşitmiş hocam? 8'e. Tamam. Bu kalsın. Bir de arkadaşlar F A 8 koşulu sağlayan burası da olabilir. Yani eksi 4x ifadesi de 8 olabilir mi? Olabilir. Her tarafı eksi 4'e böldüğüm zaman x'imiz kaç çıktı hocam? Buradan eksi 2. O zaman gelip x yerine eksi 2 yazacağım fonksiyon. F'de 2 çarpı eksi 2 artı 1 yaptı. Bu da eşittir 8'miş. Tamam. Ne yaptı burası? 2 çarpı eksi 2 eksi 4 artı 1'den f'de eksi 3 ifadesi eşittir 8. Demek ki a'mız bir eksi 3 olabilir. Bir de 7 olur. İkisinin toplamı. Eksi 3 artı 7'nin toplamı bize kaçı verecektir? Hocam 4 cevabını verecek. Umarım anlaşılmıştır bu da. Tamam. Hiç korkmak yok. Hepsini yapacağız.
F ve G fonksiyonları her x eleman A için fx eşittir gx biçiminde yazılabiliyorsa f ile g fonksiyonları eşit fonksiyonlardır. Eşit fonksiyonlar diyoruz biz bunlara. Şimdi gelelim. Bu fonksiyonlar eşit olduğuna göre bu ifadelerin mesela burada x kare var. X karenin öndeki sayılar birbirine eşittir. Bitti. X var. X'in öndeki sayılar birbirine eşittir. İkisinde de. Sabit sayı var. Sabit sayılar birbirine eşit olmak zorunda ki bu iki fonksiyon birbirine eşit olsun. Haydi gelelim. X kare önünde hocam a var. X kare önünde 2 var. O zaman a ifadesi eşittir 2. Başka da bir şey yok. Tamam hocam. B eksi 3 var x'in önünde. Hocam burada x yok. O zaman burada da olmayacak. Tamam mı? Eşit fonksiyon olduğu için. Buradaki olmaması için ben burayı 0 yapmam lazım. B eksi 3 eşittir 0'dan. B'miz kaçtı buradan hocam? 3'tür. Onu da buldum. Güzel. Hocam buradaki sabit sayı 1'dir. O zaman buradaki sabit sayının hepsinin 1 olması lazım. Yani c eksi 1 ifadesi eşittir 1'e. O zaman c kaç eşittir hocam? 2. Hepsini bulduk mu? Bulduk. Hepsini ne istiyor? Çarpımını, toplamını özür dilerim. 2, 3 daha 5. 2 de burada ne yaptı? Hocam 7 yaptı. Doğru cevabımız 7 olacaktır sevgili arkadaşlar. Eşit fonksiyonu zaten yapabilirsiniz. Çok rahattır. Hadi devam edelim. Fonksiyon çeşitlerimiz bittiğine göre fonksiyonlarda 4 işleme başlayabiliriz. Geçen sene bir soru çıkmıştı. Lütfen ama lütfen dikkatli bir şekilde dinleyelim. Haydi bakalım. A ve B kesişimleri boş kümeden farklı iki küme olmak üzere. Yani bu fonksiyonlar, bu kümeler ayrı kümeler değiller. F A'dan R ve G fonksiyonu B'den R fonksiyonları için F artı G. Sen iki fonksiyon toplarsan tanım kümelerinin kesişimlerini alman lazım. Yani tanım kümelerindeki kesişim ikisinde de ortak olması lazım. Oradan nereye gidecek? R'ye. O şekilde toplama yapabiliriz. Yani bize böyle bir ifade verdiğim zaman F artı G'de X. Nasıl yazacağız hocam? F'de X artı G'de X yazacağız. Aynı şekilde farkı için geçerli. F'de X eksi G'de X yazacağız. Aynı şekilde çarpımlar için geçerli. F'de X çarpı G'de x yazacağız. Aynı şekilde bölmede de geçerli. F'de X bölü G'de x yazacağız. Tabii ki buradaki Gx ifadesi sıfırdan farklı olmak şart. Buradaki önemli olan kısım kesişimleri olması lazım sevgili arkadaşlar. Kesişimler bizim için çok ama çok önemli. Tamam. Haydi bakalım sorulara geçelim sizlere. Hepsini teker teker anlatacağım. Diyor ki fonksiyonları için aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Toplamları diyor ki 4x eksi 3 toplayalım hocam. X 3x daha 4x. 2 eksi 5'ten hocam eksi 3 doğru. Sıkıntı yok. F eksi 2g. Yani f'i kendisini yaz. X artı 2. G eksi 2 ile eksi 2 ile çarp. 2 ile çarp fark eden bir şey yok. 2 ile çarpıp çıkaracağım. Başka bir şey yok. 2 ile çarparsam 6x eksi 10. Çıkar. X eksi 6x'ten hocam eksi 5. 2 eksi 10'dan ne yapacaktır hocam?
Özür dilerim, burası 2 eksi eksi 2'de eksi 10'dan ne yapacaktır burası? 12. Hani buradan 2 geliyor. Eksi burası da eksi 10. Ne yapacaktır bunların toplamı? 12 yapacaktır. Tamam mı? Bu da doğrudur. F çarpı G çarpalım. X çarpı 3x'ten 3x kare. X çarpı eksi 5'ten eksi 5x. Buradan da kaç gelecek? 6x. X kalacak oradan. Ve de 2 ile 5'in çarpımı eksi 5 çarpımı eksi 10'u verecek. Bu da doğrudur hocam. F eksi G'de 1. F'de 1 yazacaksın. 1 artı 2 hocam 3. G'de 1 kaçtır? 3 eksi 5'ten eksi 2. Eksi de burada artı 2. 3 artı 2 kaçı verecek? 5 verecek. Bu da doğru. Geriye kalan şık zaten bu. 2 çarpı f. 2 ile çarparsan 2x artı 4. 0 yazarsan 4 kalır buradan. 4 artı. G'de 0. 0 yazarsan eksi 5 kalır değil mi? Evet hocam. 4 eksi 5. Peki 4 ile eksi 5 toplamı neyi verecek bize? Eksi 1. Ama neyi vermiş? 1'i vermiş. O yüzden burası yanlıştır. 5 şıkkı da birden yazdığımıza göre, anlattığımıza göre diğer sorumuza geçelim. Fonksiyonları için aşağıdakilerden hangisi 2f artı 3g fonksiyonu görüntü kümesinin bir elemanı değildir? Şimdi ilk önce 2f'i elde etmek için hepsini 2 ile, 3g'yi elde etmek için hepsini 3 ile çarpmam lazım. O zaman f fonksiyonu yazıyorum yeni halini. 2 ile çarptım hocam eksi 4. 2 ile çarptım 2. Virgül. 2 ile çarptım eksi 1 0. 2 ile çarptım 0 4. 2 ile çarptım hocam 2. 2 ile çarptım 8. Oldu mu? Oldu hocam. G fonksiyonu bu sefer kaça çarpmam lazım? Hocam 3 ile çarpmam lazım. G fonksiyonu gördüğün yere sırasıyla 3 ile çarpacağım. 3 çarpı eksi 2 eksi 6. 3 çarpı 3'ten 9. 3 çarpı 0'dan 0. 3 çarpı eksi 1'den eksi 3. 3 çarpı 1'den 3. 3 çarpı 2'den 6. 3 çarpı 1'den eksi 1. 3 çarpı 3'ten 9. 3 çarpı 2'den 6. 3 çarpı 4'ten 12. Oldu. Tamam. İkisinin toplamını soruyor bize. Toplayalım hepsini arkadaşlar. Ne yaptı burası hocam? Eksi 10'a 11. Bize görüntü kümesi sorduğu için ikinci kısma bakmam yeterli. 2, 9'da hocam burası 11. 0 eksi 3 daha hocam eksi 3. Hocam 6, 4 daha ne yaptı burası? 10. Peki buraya baktığım zaman 8, 9 daha 17. Buraya bakın arkadaşlar. 8, 12 daha ne yapacaktır? Hocam 20. Tamam, bir elemanı değildir. Mesela bu geldi. Hangisi eşleşsin hocam? Mesela 1 yapabilmek için arkadaşlar ne yapabiliriz? 4 eksi 3 ne yapar toplasam 1 yapacak. Görüntü kümesi 1 olabilir mi? Olabilir. Elemanı olabilir. Geldim buraya 7 yapabilmek için ne yapmam lazım? Mesela bakayım. Hangileri var hocam?
Hocam 12 var burada. Tamam. 2 var. 6. 9 var. Yapabilir miyim? Bir bakalım. Bu kalsın. 9'a bakalım. 0 artı 9 hocam 9'u verdi. Bu gitti. 11'i elde etmek istiyorum. Ne yapabilirim? Hemen bakıyorum. 9 ile 2 topladım. 11. Tamam, bu da olur. 14'e bakıyorum sevgili arkadaşlar. 6 var hocam. 8 var. 14 yapar. Ama 7'yi bulabilecek bir eleman yok. Yani bu görüntü kümesinde olamaz. Anlaşıldı mı? Bu kadar basit. Devam ediyoruz. Örnek 63. 4 tane videomuzda 64 tane video çözmüş olacağız. Olduğuna göre F çarpı G'de 1 kaçtır? F'te 1 de bu ne demek hocam? F'te 1 çarpı G'de 1 demek. Bravo sana. Hadi gelelim. İlk önce şuraya 1 1 yazıp devam edelim yolumuza. 1 yazıp devam edelim. 2 tane F'te 1, 2 tane F'te 1 artı G'de 1. Bu ifade eşittir 4 çarpı 1 4. Eksi 1'den hocam 3. Tamam. Gel buraya da aynı şekilde. Hocam F'te 1 eksi 2 tane G'de 1 eşittir. 1 verdim. Eksi 3 artı 7'den hocam 4. Peki ben buradan F1'i ve G1'i ayrı ayrı bulmam lazım. Bak bunlar sanki birini götürecek. Nasıl hocam buraya 2 ile çarpıp toplarsam G1'ler birini götürdü. 2 çarpı 2'den 4 tane. Bir tane de burada 5 tane. F1 kaldı. Eşittir. 2 çarpı 3 6 4 daha hocam 10. 5'e böldüm her tarafı. G özür dilerim. F1 kaç eşit oldu hocam? 2. Gel yerine yaz. Burada yaz, burada yaz. Fark eden bir şey yok. 2 çarpı 2'den 4. Diğer tarafa at. Eksi 1. Demek ki G1 ifadesi kaç eşitmiş? Hocam eksi 1. Bize neyi soruyordu? F1 çarpı G1. Hocam şurası 2 idi. Şurası eksi 1'di. İkisinin çarpımı bize eksi 2 verecek hocam. Aynen öyle. Anlaşıldı, bu kadar basit. Kendi hiç ama hiç yormana gerek yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzdaki son sorumuza geliyoruz. Fonksiyonlarına göre f artı g fonksiyon görüntü kümesindeki tam sayıların toplamı kaçtır? İlk önce toplayalım. Burası ne yaptı hocam? 3x 3x yaptı. Bunlar birini götürdü. F artı g kaça eşitmiş hocam? 3 x olacakmış. Tamam. Ama buradaki tanım kümesi mesela burası A olduğunu düşünelim. Buranın B olduğunu düşünelim ya. Buradaki kesişimi almamız lazım. A kesişim B'yi almamız lazım. Tamam mı? İşlem yapabilmemiz için burası bizim için önemli. A kesişim B. Yani A ve B'deki ortak eleman. Hocam burası eksi 2. Şuraya yazmak istiyorum. Buraya A demiştik ya. A'nı açık bir şekilde yazmak istiyorum A kümesini. Ne olacak arkadaşlar? Hocam mesela yazarsam eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3. 4 dahil mi? Yok. Tamam. B kümesini yazalım. İkisinin ortak olan elemanlarını arıyorum. Eksi 3 yazabilir miyim? Yok. Eksi 2 yazabilirsiniz hocam. Eksi 1, 0, 1 ve 2. Başka var mı? Yok. 3, 2 yazabilirim çünkü kapalı. Peki buradaki ortak olan elemanları bana söyle de hocam. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Başka var mı? Yok. O zaman ortak olan kümeyi bak yazıyorum. Eksi 2'den başlıyor hocam.
Tamam, kapalı. Virgül nereye kadar hocam? 2'ye kadar. Bu da kapalı. A kesişim B bu demek. Anlaşıldı. Bunun üzerinde işlem yapacağım. Görüntü kümesi. Bak görüntü kümesi bulmak için buradaki ifadeleri alıp şurada yerine yazıyorum. Diyor ki her tarafı 3 ile çarp. Her tarafı 3 ile çarpıyorum ben. 3 ile çarptığım zaman burası ne hale geldi? Hocam eksi 6'ya 6. Anlaşıldı. Buradaki değerlerin toplamını soruyor. Hemen ben yazmak istesem eksi 6, eksi 5, eksi 4. Nereye kadar hocam? 6'ya kadar. Zaten hepsi birbirini ne yapacak? Hocam götüreceğinden dolayı sonucumuz kaç olacak? 0'a eşit olacak. Umarım anlamışsındır sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, fonksiyonlar dersimizin 4. dersinde güzel bir şekilde bomba gibi sorularla bitirdiğimizi düşünüyorum. Sen de öyle düşünüyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmuyorsun. Kendine çok iyi bakıyorsun. Diğer videoda görüşmek üzere.